Herkese merhaba. İlk günün videosu videom ile karşınızdayım arkadaşlar. Bundan sonra her gün bu tarz videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, özellikle market açılmadan önce bunları yükleyip e, o günkü e, açılıştan sonra hangi hisselerde ne beklediğim, e, hangi pozisyonları almayı düşündüğüm, hafta e, o hafta için hangi hisseler üstünde e, pozisyona girmeyi planlıyorum, onları göstereceğim size. E, bu videoları kısa tutacağım. E, böyle üç beş hisse üstünden ilerleyip e, videoları sonlandırmayı planlıyorum arkadaşlar. Bugün inceleyeceğimiz e, ilk hisse MARA arkadaşlar. E, biliyorsunuz e, Bitcoin e, çok büyük bir yükselişe geçti. Ve Bitcoin'in yükselişi de e, Amerikan borsasında e, benim iki gözdem olan MARA ve Riot'a e, tabii ki e, destek oluyor. Bu e, MARA ve Riot dediğimiz iki firma e, Bitcoin e, üretiyor arkadaşlar. E, o yüzden Bitcoin ne yaparsa bunlar da aynısını yapıyorlar. E, bu e, Mara'nın grafiğini görüyorsunuz. E, bu Elon Musk'ın e, en son attığı tweetlerden sonra Bitcoin'in e, bir rally yapması e, bu Mara'da da aynı rally'e neden oldu. ellilere kadar e, gitmesine sebep oldu. Ondan sonra geçen hafta e, bir cool down oldu. Bir geri çekilme yaşandı. Satışlar geldi tabii ki. Şimdi e, hafta sonu tekrar Bitcoin'in yükselmesi, Elon Musk'ın tekrar tweet atması. Bu arada Elon Musk e, geçen hafta Tesla'dan kazandığından çok para kazandı bu Bitcoin işinden. O yüzden e, sanırım bunu biraz daha popoplamaya devam edecek gibi. E, o yüzden e, bu, bu hafta e, tekrar Mara'yı takip etmeyi düşünüyorum. E, bununla ilgili işlem yapmayı düşünüyorum. E, Mara'daki hedefim arkadaşlar altmış dolar. E, şu an güzel bir dip var. E, iyi bir giriş e, avantajı var. Açılış sonrası takip edip e, gerekirse pozisyon alacağım arkadaşlar. Bunun bir kardeşi de Riot arkadaşlar. Riot da aynı e, MARA tarzında bir firma. E, gene Bitcoin e, üreten bir firma. Onda da aynı rally'yi görüyorsunuz zaten. E, yalnız bunda tabii müthiş bir rally oldu. Yani yirmi beş dolarlardan seksen beş dolarlara kadar gitti. Aynı hareketler, aynı birebir kopyası. E, beraber rally, ondan sonra bir e, cool down satışlar geliyor. Ondan sonra tekrar bir yükseliş trendi. Bunda da güzel bir noktada olduğumuzu düşünüyorum. E, aynı Mara'da düşündüğüm gibi Riot'ta da bu hafta işlem yapmayı planlıyorum. E, Riot'taki hedefim de doksan dolar arkadaşlar. Evet, üçüncü olarak e, inceleyeceğim e, hisse P L T R arkadaşlar. Bu, bu senenin en gözde hissesi arkadaşlar. Gerek devletle olsun, gerek birçok büyük firmayla olsun yaptığı, söz, yaptığı sözleşmeler sonrasında e, müthiş bir atağa kalktı e, ve çok büyük beklenti var bu firmadan. E, Kesinlikle bir spek firma değil. E, hani e, bu hareketleri görüp aa işte tekrar e, çıktığı yere dönecek falan tarzında düşünmeyin. Önü bence çok açık bir firma. Bu senenin e, benim için favori firmam. E, yani her gün hemen hemen e, pozisyon açıyorum bu firmayla ilgili. Her gün neredeyse e, e, bir kar al-, aldırıyor bana. E, bundaki hedefim de e, P L T R'de hedefim elli beş dolar arkadaşlar. Ve şu an müthiş bir noktaya geldi. Geçen hafta bayağı bir dibe vurdular e, P L T R'ı. Earnings'i vardı. E, genelde Amerika'da earnings'ler ister e, firma müthiş kar yapsın, ister zarar yapsın. E, kar yapsa da e, aşağıya vurabiliyorlar. E, zarar yapsa da yukarı çıkartabiliyorlar. Genelde earnings zamanlarında e, firmaları aşağı çekiyorlar arkadaşlar. Bu çekilmeden sonra çok güzel bir e, giriş pozisyonu verdi aslında. E, swing düşünen, uzun vade düşünen arkadaşlar bu bölgeden e, çok güzel girişler yapabilirlerdi. yirmi beş yirmi altı dolar civarlarından. E, benim gibi day trade düşünen arkadaşlar için de mutlaka bugün e, takip edilmesi gereken bir hisse. Ama dediğim gibi e, uzun vadede çok güzel kazandıracağını düşündüğüm, e, ilk hedefim elli beş dolar olan ama e, ileriki zamanlarda yüz dolara kadar bile çıkabileceğini düşündüğüm bir firma arkadaşlar. Yani uzun vadeciler bunu kesinlikle e, değerlendirmeli diye düşünüyorum. Bir sonraki e, inceleyeceğimiz firma Jumia arkadaşlar. Jumia kimdir? Jumia Afrika'nın Amazon'u arkadaşlar. E, Afrika'dan firma çıkar mı diyorsunuz? E, işte birkaç tane çıkıyor. E, bu bütün Afrika'yı tek ele çevirmiş e, bir firma arkadaşlar. Yani Amazon'un yaptığını Afrika'da yapıyor. E, aslında güzel gidiyor. E, şu an güzel bir e, giriş fırsatı verdi. E, Jumia'yı da bu hafta e, takibime alacağım. E, belki biraz swing, e, day trade'de de değerlendirebilirim. Açılış sonrası bakacağım arkadaşlar. Jumia'daki ilk hedefim yetmiş beş dolar. Buna e, bayağı bir yaklaşmıştı burada. E, ama olmadı, geri döndü. Tekrar e, gelecektir muhakkak diye düşünüyorum arkadaşlar. Bugün için inceleyeceğimiz beşinci ve son firma olan e, CLOV arkadaşlar. CLOV bir e, healthcare e, firması, yani bir e, sağlık firması. E, bunda da e, bayağı bir beklenti vardı. yirmi beş dolar e, civarında bir beklentim vardı. E, on sekiz dolarlara çıktı. Ondan sonra e, shortlamaya başladılar hisseyi. Ama e, mutlaka bir yerden dönecektir ve şu an bence çok güzel bir e, dip e, noktada. Buradan e, giriş yapıp tekrar e, hedefin beklenmesi e, takip edilebilir arkadaşlar. Bugün de e, ve bu hafta boyunca e, takip edeceğim bir hisse CLOV arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu, bu haftanın girişi olarak ve bugün olarak e, inceleyeceğimiz beş tane hisse e, bunlardı. Birisi MARA, birisi RIOT, birisi P L T R, e, birisi Jumia, birisi de CLOV. E, size bunlarla ilgili beklentilerimi söyledim. E, Artık bundan sonra top sizde. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Likelamayı kesinlikle unutmayın. Discord kanalıma da muhakkak e, girmenizi bekliyorum. E, bu konuştuğumuz hisselerin detaylı e, analizlerini ve canlı yayında e, eğer bunlara pozisyon alırsak e, onları da e, izleme ve katılma şansına ulaşırsınız. E, hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.